Merhaba sevgili takipçilerim. Yeni bir video serisiyle beraberiz. Bir soru bir çözüm. Her videoda bir soru ve arkasından bir çözüm yapmayı düşünüyorum. Yalnız sorular biraz özellikli olacak. Videoyu sonuna kadar izlemeden, zaten kısa bir video olacak. İzlemeden önce soruyu kendi içinizde tartışıp fikir üretip ondan sonra videonun çözümünü dinlemeniz sizin için faydalı olacak diye düşünüyorum. Zaman kaybetmeden sorumuzun çözümüne geçelim. Şimdi soru ne diyor bir bakalım. Bir maddeye ait kütle hacim grafiği verilmiş. Eksen, yatay eksen kütle, düşey eksen hacim. Dikkat edin, bu alışılageldik bir durum değil. Buna göre grafiğin birinci ve ikinci bölümlerinde maddenin öz kütlesi için ne söylenebilir? Yani değişim süreciyle ilgili nasıl bir yorum getirebilirsiniz demiş. Şimdi biz o zaman maddenin <clears throat> bu grafik üzerindeki değişimindeki seyri incelemek için maddenin öz kütlesinin kütle bölü hacim şablonundan çıktığını zaten biliyoruz. Bunu bir hatırlatalım. İlk yoğunluk değerimizle maddenin bakın grafiğindeki birinci kısmının grafiğinin son kısmında yani D2 değerini burada yoğunluk D2 değerini bulduktan sonra birinci kısımdaki seyri yorumlayabiliriz. Yani artış ya da azalış noktasında bir şey söyleyebiliriz. Daha sonra üçüncü değer olarak da bakınız şu grafiğin ikinci yoğunluk değeriyle üçüncü yoğunluk değerini kıyaslayarak artış, azalış ya da değişmezlik noktasında bir yorum getirebiliriz. Çözüm şablonumuz bu. Peki şimdi değer itibariyle istediğimiz değerleri bu eksenlerde kullanabiliriz. Ben 1, 2, 3 yine hacimde de 1, 2, 3 değerlerini kullanmakta özgürüm diye düşünüyorum. D1 o nokta için yoğunluk şablonunda kütle bölü bakın kütle değeri 1, hacim değeri 1 şeklinde 1 değerini alır diye düşünebilirim. Şimdi gelelim D2'ye. Şimdi D2'nin değeri daha büyükse yoğunluk artmıştır, daha küçükse yoğunluk azalmıştır diyeceğiz. Şimdi dikkat, 2 noktasındaki yani ikinci seçtiğim noktadaki kütle değeri 2, hacim değeri 1. Böylece D2 yoğunluk değerinin bakın 2 olduğunu buradan okuyorum. Gelelim D3'e. D3'te kütle değerinin 3, hacim değerinin 2 olduğunu yani 3. yoğunluk değeri olarak da 1,5'u yakalıyorum. Şimdi buradan kıyas yapabilirim. Yani birinci aralıkta yoğunluk değeri 1'den kaça çıkmış? 2'ye çıkmış, artmış. Yani D1'den D2'ye gidiş süreci bir artışı ifade ederken grafiğin ikinci bölümünde D2'den D3'e bakınız 2 değerinden 1,5 değerine azalış söz konusu. O halde grafiğin birinci bölümünde bir artış, ikinci bölümündeki azalışı C şıkkında okuyorum. İşte böyle biraz daha özellikli sorularla tekrar buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın sevgili takipçilerim. Eğer beğendiyseniz abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı lütfen unutmayınız.